She knows that I want her. And I'm loving it, loving it, loving it.
Şu an Küçükyalı'dayım. Sahile sadece 50 metre yürüme mesafesinde harika bir sitenin önündeyim. Burada size muhteşem bir daire tanıtacağım. Dairemiz bahçe dubleks bir daire. 120 metrekare, net de 90 metre kullanım alanı var. Şimdi sitemizin içeri giriyoruz. 7/24'te güvenlik var burada. Dairenin detaylarını size paylaşıyorum. Dairemize hoş geldiniz. Dairemize girdiğiniz andan itibaren plan olarak hemen solda mutfak alanımız var ve sağda da salon alanımız var. Burası bahçe dubleks bir daire olduğu için giriş katta sadece mutfak ve salon alanımız mevcut. Şimdi sizi mutfağa alıyorum. Harika bir mutfak yapmışlar. Çok yakın zamanda yenilemişler. Ben size birazcık dolapların kapaklarının rengini de göstermek istiyorum. Oldukça güzel ve kaliteli duruyor. Modern bir çizgi izlemişler. Fazla da dolap var zaten. Bütün ihtiyaçlarınızı mutfak alanında giderebileceğiniz konforlu bir alan yaratmışlar. Sadece gözüme çarpan bu alan var. Burada da küçük bir Ikea'dan patates ve soğan için güzel portatif bir dolap ilave edebilirsiniz. Şimdi buradan salon alanına geçiyoruz. Koridor alanı da çok keyifli. Ama öncesinde kapımızı kapatmamız gerekiyor. <laughs> Salon alanındaki geçişte çok güzel dekoratif çerçeveler kullanmışlar. Ve bu çıtaları yaptırmışlar. Ben açıkçası evdeki bu çıta olayını çok çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Onlar da çok güzel kullanmışlar. Renkler vesaire hoş olmuş. Salon alanımıza gelecek olursam oldukça geniş bir salon alanımız var. Mobilyaları birazcık büyük kullanmışlar. Ama ona rağmen çok geniş ve konforlu bir alan yaratmışlar.
And I'm loving it, loving it, loving it. And I Want her. And I'ma tell you that again.
Dışarıda da küçük bir balkon alanımız var. Burada küçük bir hava almak için kullanabilirsiniz. Çok kullanmıyorlar. Daha çok aşağıda barbekü alanı olarak kullandıkları bir bahçe alanı var. Oldukça keyifli, onu da sizle paylaşacağım. Şimdi buradan hızlı bir şekilde alt kata ineceğiz. Bahçe katına ineceğiz. Orada da yatak odalarımız mevcut. Onları paylaşacağım size. Aa, burada elektronik gitar da varmış. Ve bence küçük bir ara verebiliriz. Ve size hiç ummadığınız şekilde harika bir müzik şöleni de verebilirim. Kırmadan alıyoruz. Ayak önemli. Bence yeterli bu kadarı. Ve artık bunu yerine asıp aşağıya bahçe katına inebiliriz. Bahçe katına inerken de burada bir koruma alanı oluşturmuşlar. Hem evde köpek var hem de küçük bir bebek var. Dolayısıyla her ikisinin şu an kısa bir süreliğine bağlantısını koparmak adına bu engeli koymuşlar. Bunu tabii ki de montajla siz çıkarabilirsiniz. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Buradan şimdi bahçe katına iniyorum. Bu alanı da çok keyifli yapmışlar. Duvar boyası harika. Dekorasyon olarak çok güzel. Yine tuğla döşeme yapmışlar. Evet, şu anda keyifli dairemizin merdiven alanından yatak odası bölümüne ve buradan da barbekü alanı olan bahçe bölümüne geçiş sağlayacağım. Oldukça Hoş bir dekorasyon yapmışlar. Ben bu tuğla dekorunu çok çok seviyorum. Evlerde muhteşem böyle sıcacık bir yuva hissiyatı veriyor. Bilmiyorum, ben de öyle yapıyor açıkçası. Ve çok da başarılı döşenmiş. Ustasını bilahare soracağım, size de paylaşırım soranlar olursa. Hemen burada planı anlatayım size, kat planı olarak. Burada çocuk odası var. Hemen karşımda banyo alanı var ve hemen önümde de yatak odası bölümü var. Ebeveyn yatak odası bölümü. Şimdi ilk önce banyodan başlıyorum. Dairemizin banyo alanı burası. Açıkçası kullanışlı bir banyo alanı yapmışlar. Hem büyükçe bir küvet koymuşlar. İsterseniz bunu kaldırabilirsiniz. Daha modern bir dizayn yapabilirsiniz. Çamaşır makinesini de sığdırabileceğiniz büyüklükte yeterli bir alan var aslında burada. Buradan şimdi sizi harika bir çocuk odasına, hatta bebek odasına götürüyorum. Ben kesinlikle evin diğer taraflarında da zaten bence aynı fikirdeyiz. Çok güzel dokunuşlar yapmışlar ev sahipleri. Hani bir mimarla mı çalıştılar bilmiyorum ama zevkleri çok gerçekten oldukça güzel. Burada şimdi çocuk odasının kapılarını size aralıyorum. Oldukça keyifli bir oda konsepti yapmışlar. Ben bayıldım. Hatta insanın böyle buraya girince, bu büyülü dünyaya girince çocuk yapası da gelmiyor değil hani. Çok keyifli. İnşallah çok güzel bir geleceği de olur bebeğimizin. Burada sadece yeterli alan bu değil. Bunun hemen arkasında bir giyinme alanı da mevcut. Bu alanda da aslında şu anda bebek odası olarak tasarlanmış ama yetişkin odası olarak da kullanabilecek bir büyüklük var. Onu da hemen size paylaşıyorum. Ve ta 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 tam. Oldukça güzel kullanışlı dolaplar var. Sadece şu topuzları çıkardığınızda burası bir yetişkin dolabı olabiliyor. Ben çok keyif aldım. Dikkatimi çok çekiyor, paylaşmak istiyorum sizle. Bu çoraplar nedir ama? Yani bu çorapları ben yerim. Yerim ben bunları. Çok tatlı. Şimdi burada daha fazla vakit geçirmeyelim ve evimizin diğer taraflarına da bakalım. Şimdi sizi ebeveyn yatak odasına götürüyorum. Buradaki dolaplar da kalacak. Çok güzel bir dolap zenginliği var açıkçası odada.
Dolaplarda da modern bir çizgi yakalamışlar. Mimari açıdan içi gösteren dolaplar artık son zamanlarda çok trend, çok tercih edilir duruma geldi. Ve dolap zenginliği var derken bence doğru bir tespitte bulunmuşum. Hem bu bölümde hem de bu bölümde iki taraflı dolap dizaynımız mevcut. Oldukça kullanışlı. Yatak odası metrekare olarak da oldukça büyük. Şimdi buradan da sizi bahçe alanına, barbekü alanına geçiriyoruz. Çok keyifli bir bahçe alanı var. Hemen yukarıda barbekü alanı da var. Gördüğünüz alan aslında dar bir alan değil, oldukça geniş bir alan. Yeşil olarak burası sitenin peyzaj alanı olarak geçiyor. Burayla zaten site ilgileniyor. Ve ben barbekü alanına geçiyorum. Barbekü alanında da 6 kişilik masa sandalye gayet rahatlıkla sığabiliyor. Hatta burada kocaman bir barbekümüz de var. Benim için kocaman. <laughs> Çok büyük gözükmese de gözünüze. Oldukça profesyonel bir barbekü alanı da mevcut burada. Bu daire gerçekten çok keyifli bir daire. Yaşam alanı olarak ise müstakil bir yaşamı da sunuyor. Site çok sakin bir site. 7/24 güvenliği var. Hani özet geçiyorum şu anda size. Birazdan da ben sahile geçeceğim sandalyemi alıp. Gün batımını seyredeceğim. Siz de bu arada bu daireyle alakalı bir değerlendirmeye varın bence. Çok kalmaz, bu daire tez zamanda yeni sahibine ulaşır diye düşünüyorum.